Konuşalım bence.
Niye?
Hadi. Ben oyuncu muyum?
Evet.
İkiyüzlü müyüm?
Evet.
Ne olacak peki şimdi?
Bilmiyorum.
Simge dur konuşalım son bir kez.
Ben seninle bir şey konuşamıyorum. Neden?
Ne alakası var ya?
İnsanlar ne düşünür, ne yapar, o bu şu değil mi?
Aynen öyle.
Ya sen kalp kırıyorsun hala insan diyorsun ya.
Konuşalım bence.
Niye?
Hadi. Ben oyuncu muyum?
Evet.
İkiyüzlü müyüm?
Evet.
Ne olacak peki şimdi?
Bilmiyorum.
Simge dur konuşalım son bir kez.
Ben seninle bir şey konuşamıyorum. Neden?
Ne alakası var ya?
İnsanlar ne düşünür, ne yapar, o bu şu değil mi?
Aynen öyle.
Ya sen kalp kırıyorsun hala insan diyorsun ya.
Konuşalım bence.
Niye?
Hadi. Ben oyuncu muyum?
Evet.